Arkadaşlar bakın ne bulduk, ne bulduk.
Canavar kız.
Bekle.
Of.
Of çok havalıyım oğlum. Bu yağını süzdüreceğiz çünkü bu senin.
Subliminal subliminal su lazım su lazım deyip duruyor. Bu çok acı bir şey muhtemelen.
Bir şey diyeceğim, hepinizi döverim.
Yok be.
Arkadaşlar tam takır geldik. Bakın evden çatal getirdim bu video için. Şimdi bunu açalım. Açtım. Ev turşusu gibi kokuyor. Bak bir kokla. Kokuyor mu?
Evet, bayağı turşu kokuyor bu arada.
Of süper.
Bak Ozan şu an dalga geçiyor ama Mert asla yalan söylemez.
Bir şey diyeceğim. Çok ilginç değil mi turşunun turşu gibi kokması?
Annem turşu yapıyor, ben sen...
Hazır turşu kokusu vardır. Bir de evde yapılan turşu kokusu vardır. Siz cahiller.
İçinde peynir olan bir şey nasıl turşu gibi kokabilir?
Peçeteni alacaksın. Lan!
Ha, burada.
Yağını emdirin peçeteye. Herkes öyle yapıyor. Şimdi bir tane de ben alacağım. Ya emin misin?
Peçeteyi de mi yiyeceğiz sonra, yağını emdiriyoruz?
Evet. Bileyim gerçek.
Gitti, süzdürdüm.
Bir dakika. Herkes aynı anda çekiyor. Ben tek tek yaptıracağım. Hadi ye.
Tamam, yiyorum.
Mert başla.
Direkt ağzıma atıyorum.
Isır önce. Hayır, ağzına atarsan... <laughs> Hiç ses gelmedi. Ne oldu?
Nasıl?
Bu acı mı?
Acı mı bu?
Acı.
Acı mı?
Bu acı.
Ya acı.
Tamam, ben de yiyeceğim. Şimdi sırada ben varım.
Dur. Dayanabilirim. Bekle.
Yorum yapacak dur.
Bu arada nasıl biliyor musun?
Hı.
Ha.
Senin sevdiğin acılı mor Doritos cipsi var ya. Onun turşulu hali.
Bunun içine acılı Doritos koymamız yok mu?
Yemin ediyorum sana Doritos'un turşusu bu.
Abi marketten hemen alıp bunu denemeyelim mi? Hadi sen de ısır.
Önce sen.
Çok...
Yağmur sen de ye.
Hepsi bitecek mi?
Beğendin sen.
Güzel güzel.
Harbi mi lan?
Acıyla aram yok ama alışınca güzel.
Ya acısına değil zaten, hani turşu ve peynir oluşuna.
Bir şey söyleyebilir miyim? Dün akşam karnım acıktığı için peynir, domates, turşu yedim. Peynirle turşuyu normal bildiğimiz biber peynirini alıp biber peyniri mi? <laughs> Biberle peyniri yese aynısı. Bana acı denk gelmedi. Yani bu aynı.
Tamam abla, en acıya dayanan sensin.
Hayır. Tam seninkini yiyeyim. Ver bitirmediysen.
Lan.
Biber farkı olabilir. Biberini söylüyorum. Biberi çok şöyle kalın. Sadece biberini yiyeyim.
<sighs>
Bu dönerin yanında gelen turşu biberi gibi.
Al ağzına sok. Sıra bende mi?
Peynirini yorumlayayım bir dakika. Peyniri gerçekten beyaz. Pınar beyaz gibi. Ama birazcık daha yumuşak.
Şey ya.
Labnemsi.
Soğuk sandviçin arasına acı biber koymuşsun.
Wow.
O tat var gibi.
Evet, bence bu neyle güzel gider biliyor musun?
Yoğurt.
<laughs> Bu arada evet.
Ben beyaz peyniri hiç sevmiyorum. Acı da sevmiyorum. Yani seviyorum da.
Bence hiç acı değil. Yemin ederim acı değil. Yani tamam, birazcık çok acıya hissiyat varsa acı gelebilir ama acı seven için hiç acı bir şey değil. Ya ayıp ediyorsunuz.
Sonrasında tatlıyı deneyelim mi?
Ama acı düz, ince, sivri turşu biberler bile daha acı.
<laughs>
Gerçekten acı değil. Ne oldu? Düşürdün mü?
7.
Ağızdaki o acı dağıldığında çok güzel bir tat bıraktı bu arada.
Tamam.
Beğendin değil mi?
Ben şu an damağımdan memnunum yani.
Şöyle.
Ben de çok beğendim.
Biberlerin kalın olması çok iyi.
Etli etli biber değil mi?
Yani turşu yer gibi hissediyorsun.
Evet, gerçekten öyle.
Hani o ısırma zevki güzel. Ya dip kısmı çok güzel yani.
Bu peynirin böyle olması çok iyi. Herkes her peyniri yiyemez çünkü.
Zaten.
Hissiyatı çok kötü.
Ha, beğendi.
Hayır.
Kapıyı açıp kusacağım.
Tükürecek. İlkinden daha güzel.
Evde biber dolması yapıyorlar ya. Sonra o dolmayı yiyorsun, o kırmızı kısmı var şöyle.
Evet.
Sonra onu da yemek zorunda kalıyorsun ya.
Ay!
Onlar rahatsız etmiyor bu arada.
Yapılıyor.
Diğerine göre tadı daha soft.
Hafif.
Daha hafif, evet.
Çünkü duvarlı bir biber değil.
Bunun peyniri daha fazla çünkü.
Sen hissiyatına, ya görünüşe odaklanma. Tat yediğin zaman emin ol rahatsız olmayacaksın.
Diğerinden güzel yani.
Aynen. Bunda acı detayı sıfır.
Domates mi? Bu çeri domates değil mi?
Deyince evet, o koku gelmiyor. Bir dakika.
Damağında silindikten sonra tatlı güzel bir şey bırakıyor ağzında.
Bu çok peynir baskın, evet gerçekten.
Bu da aynen. Görüntüsündeki o şeyi vermiyor.
Ben size söyleyeyim bunun ne olduğunu. Karışık turşu alırsınız. Dibinde böyle kırmızı kırmızı ince ince bir şeyler kalır ya. Onun tadı bu.
Benim telefonum bagaja düştü.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet.
Ateş mi çöl mü? Deniz.